MUCİZEVİ SIRLAR. Nino.
Sevgili günlük, Nino'nun doğum günü yaklaşıyor ve Alya paniğe kapılmış halde. Ona ne alacağını bilmiyor ve benden yardım istedi. İlham gelsin diye Nino'nun sevdiği her şeyin listesini yaptık. Tabii ki listenin başındaki Alya'ydı. O ve Nino çok iyi anlaşıyorlar, çok uyumlular.
<laughs>
Ben de o günü birlikte ilk aşık oldukları yer olan hayvanat bahçesinde geçirebileceklerini düşündüm.
Uğur Böceği bizi tüm öğleden sonra aynı kafese kilitledi.
<laughs> Ne çok ortak yanımız varmış.
Düşünüyorum da sanırım harika bir buluşma değildi.
<laughs> Merhaba, bu da ne?
Merhaba. Fikir üretemeyince Nino'nun sevdiği şeyler listesine döndük.
An.
Listedeki ikinci sırada Adrien'la zaman geçirmek var.
Bak ne diyeceğim biliyor musun? Ben bu şekilde olamam.
Nino ve Adrien da Alya ve ben gibidir. En iyi arkadaşlar. Nino'nun Adrien için yapamayacağı şey yoktur.
Hadi gel bakalım.
Hatta Adrien'a bir doğum günü partisi yapmak için babası Gabriel Agreste'in bile karşısına çıktı.
Adrien'a parti yapmak istemediğinizi biliyorum ama onun doğum günü dostum. Yani efendim tek istediği bu.
Hayır, kararım kesin.
Keşke yerinde olsaydım. Neyse, Alya ile Nino ve Adrien için en iyi arkadaşlar günü düzenleyelim istedik. Adrien'dan bu temposunda tüm günü istemek imkansızdı. Listedeki üçüncü madde müzikti. Nino müziğe bayılır ve nereye giderse gitsin kulaklığıyla dinler. Harika bir D J'dir. Bir kere televizyona bile çıktı. O kadar iyi ki Paris Belediye Başkanı'nı bile dans ettirdi. Nino'nun Jagged Stone konser biletine bayılacağını düşündük. Ama hepsi satılmıştı. Bu konuda mesaj gelmedi. Ayrıca Adrien o ve ben onun konserine gittiğimizde konseri seyretmişti. Sonra aklımıza dahiyane bir fikir geldi. Nino en fazla Alya, Adrien ve müziği seviyordu. Biz de en sevdiği şarkıları seçip Alya ve Adrien'a söyletecektik. Evet. Evet. Alya ona hediyesini verdiğinde Nino'nun yüzünü görmek için sabırsızlanıyorum. Sana hepsini anlatacağım. Şimdilik hoşça kal sevgili günlük.